Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu. Bugün, bugün Kutay Korap'la birlikteyiz. Hoş geldin Kutay.
Hoş bulduk, merhabalar Gözde.
Şimdi e, haftaya enflasyon ve büyüme verisini karşılayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla Bloomberg H T araştırma birimimiz tarafından bir anket gerçekleştirdiniz.
Hı hı.
Hem enflasyon hem büyüme tarafındaki beklentileri konuşacağız. Önce büyümeyle başlayalım. Özellikle pandeminin e, çok e, derinden hissedildiği Mart-Nisan kapanmaların yaşandığı dönemlerde Türkiye ile ilgili büyüme tahminleri geldiğinde eksi beş daralmaları bile görmüştük.
Tabii ki de. Hı hı.
Fakat uluslararası kuruluşlardan da artık an itibariyle gelen raporlara baktığımızda hep yukarı yönlü revizyonlar görüyoruz. İçeride kredi talebinin patlamış olması, bunun da biraz iç talep kaynaklı büyümenin de etkisiyle bu yıl artık biraz daha pozitif büyüme tarafında tamamlanacağı düşünülüyor.
Hı hı.
Anketin sonucu ne diyor?
Şimdi şu, e, aslında biraz daha böyle geriye döne, dönersek e, hatırlarsan iki bin yirmi yılına başladığımızda Gözde e, yüzde beş büyüme hedefleriyle yola çıkılmıştı.
Hı hı.
E, ve dünya genelinde de çok da iyi bir seyir bekleniliyordu dünya büyüme rakamlarında.
Hı hı.
E, özellikle burada pandemi etkisi, hep bunu çok klasik söylüyoruz ama pandemiyle birlikte buradaki ezberlerin iki bin yirminin genelinde bozulduğunu gördük. E, fakat ben şunu çok iyi hatırlıyorum. E, pandemiyle birlikte birkaç ay geçtikten sonra öngörüler paylaşılmaya başlandığında hatırlarsan ki sen de bazı raporlarda biz şunu izlemiştik. Ee, Çin, Hindistan, Çin hatta ilk başlarda yoktu, sonrasında buna dahil oldu. Hindistan ve Türkiye Çin'deki tedarik zincirinin bozulmasını bekleyerek tedarik zinciri Çin ve e, Hindistan, Çin'den Hindistan ve Türkiye'ye kayabileceğini, bu da dünya genelinde iki bin yirmi yılında Türkiye ve Hindistan'ın pandemiden en az etkilenip belki daralma değil ama çok minimal de olsa bir oranda büyümesini bekliyorlardı.
Hı hı.
E, fakat Mart on üç, on veya on üç Mart'ta ilk Türkiye'de vaka görüldükten sonra buradaki e, tekrardan revize yönlerinin değiştiğini takip etmiştik. Özellikle T L'deki değer kaybının da büyüme tarafı içerisinde yine sıkıntı olabileceği yönünde e, başlıklar izle, e, izlenmişti. Fakat yılın devamında senin de bahsettiğin gibi yaz aylarının ortasında e, uygun kredi koşullarıyla birlikte kredi tarafında bir canlanma, talep noktasında çok ciddi bir artış takip edildi. Hatta ve hatta mesela konut sektöründe bir buçuk milyon konut satışına kadar ulaşılmıştı.
Evet.
Otomotiv tarafına baktık, orada da çok ciddi bir talep vardı. E, bu iç talep e, büyümeyi destekleyen önemli unsurlar olarak karşımıza geldi. Ee, devamında hatırlarsan üçüncü çeyrekte de neyi izlemiştik biz? üçüncü çeyrekte de yavaş yavaş ekonomilerin tekrardan canlandığını görmüştük. E, pandemi etkisinin yavaş yavaş azaldığını, ertelenmiş talebin ciddi bir şekilde arttığını izlemiştik.
Hı hı.
Biz burada e, Bu dönemden sonra son çeyreğe dair beklediğimiz büyüme rakamlarında ön plana çıkabilecek birden fazla başlık var. Bunlardan biri son çeyrek büyüme beklentilerinde rekor bir beklenti tahmin ediliyor. Hatta ve hatta yılın
Sanayi üretim verileri de zaten bunu teyit ediyordu değil mi?
İ S O tarafı bunu kesinlikle teyit ettiğini söyleyelim.
Hı hı.
Burada mesela üçüncü çeyreğe bakarsak üçüncü çeyrekle dördüncü çeyreği birbirinden ayırabilecek başlıklar arasında hizmetin biz biraz daha takip edilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı.
Çünkü mesela hizmette üçüncü çeyrekte bir önceki ikinci çeyreğe göre, ki ikinci çeyrek zaten en kötü çeyrek, kayıp çeyrek olarak da adlandırabiliriz bunu.
Evet. Pek çok ülke içinde öyle oldu nitekim.
Evet, kesinlikle pek çok ülke için de böyleydi. Şimdi üçüncü çeyrekte hizmette toparlanma vardı. Fakat dördüncü çeyreğe dair kaydığımızda pandeminin e, ikinci dalgası diye de adlandıracağımız seyrin ön plana çıktı ve tekrardan e, Kasım ayıydı.
Hı hı.
E, Kasım ayından bu yana da Kasım, Aralık gibi önemli kritik aylarda biz neyi takip ettik?
Hı hı.
E, tekrardan restoranlar, hizmet sektörü, turizm, bunların her birinin kapandığını ve hizmet tarafında tekrardan canlanmanın baltalandığını söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
E, burada bir derleme yaptık. Kurumların Türkiye ekonomisine dair büyüme tahminlerini göz önünde bulundurduk.
Moody's daha yeni revize etti zaten değil mi? Dünün haberiydi. Dün konuştuk.
Evet, kesinlikle çok taze hatta revizeler.
Evet.
Bu da e, işin teyidi açısından çok da önemli.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmi tahminlerinde e, bizim yaptığımız ankette, hatta Gizem'in derlemiş olduğu ankette yüzde iki nokta üçlük bir büyüme bekleniliyor yıl, yılın kümülatifinde.
Hı hı.
Bir sonraki grafikte şimdi onun detaylarını göreceğiz. Dördüncü çeyreği burada paylaşmayayım. Mesela beklenti anketinde Şubat ayında gelen en son beklenti anketinde iki bin yirmi bir yılında yüzde dört nokta birlik büyüme, iki bin yirmi ikide yüzde dört nokta üçlük büyüme tahmin ediliyor. iki bin yirmi bir yılının Bloomberg H T araştırmanın beklentisinde ise e, analistlerin tahmini yüzde dört buçukluk bir büyüme olması yönünde.
Bu arada Moody's de yani eksi beş deyip yani yüzde beşlik daralma dediğim buydu işte değil mi?
İşte tam da bu noktada işte geriye dönük rakamlara bakıldığında iki farklı çerçeve izliyoruz.
Ondan sonra Hı. Evet.
Zaten bunu çeyreksel bazlı ikinci ve üçüncü çeyrek büyümelerinden çok daha net bir şekilde göreceğiz bir sonraki grafikte. Moody's bir nokta birlik bir büyüme bekliyor bu yıl.
Hı hı.
S and P sıfır nokta dokuz, World Bank, Dünya Bankası yüzde sıfır nokta beş ve I M F yüzde bir nokta ikilik iki bin yirmi yılında Türkiye'de büyüme beklemekte.
Hı hı.
iki bin yirmi bire gelindiğinde yine büyümeler yüzde altı ile yüzde üç nokta altı arasında değişmekte. Burada da revizeler şöyleydi aslında. iki bin yirmi daralacak, iki bin yirmi birde bu daralmanın büyük bir kısmı telafi edilecek yönündeydi. E, fakat iki bin yirmi revizeleri yukarı yönlü yapılırken iki bin yirmi bir revizeleri ya sabit tutuldu, kimi kurumlar tarafından da biraz daha aşağı yönlü revize edildiğini izledik.
Hı.
Fakat iki bin yirmi ikiye gelindiğinde ise yüzde üç nokta iki ile yüzde beş arasında e, uluslararası kurumlarda büyüme tahminlerini paylaştılar.
Hı hı.
Biz biraz daha yakın vadeye bakalım. E, pazartesi günü Evet, pazartesi günü gelecek rakamları değerlendirirsek mesela üçüncü çeyrekte bakıyorum.
Dördüncü çeyrek için. Hı hı.
Tarım, sanayi İnşaat bu sektörlerde büyümeyi destekler nitelikteydi. Fakat hizmet sektörü mesela büyüme tarafından negatif yerde yer aldı. Burada mesela e, bakıldığında yatırımların üçüncü çeyrekte arttığını görmüştük. Yatırımlar tarafını takip edeceğiz. E, hane halkı tüketiminde ciddi bir şekilde ertelenmiş talebin yer aldığını üçüncü çeyrekte izlemiştik. dördüncü çeyrekte hane halkı tüketiminin e, ne yönde evrileceği yine merak konusu içerisinde.
Hı hı.
Kamu yatırımlarında oldukça yatay bir seyir takip edilmişti. Stoklar büyümeyi en fazla desteklemişti üçüncü çeyrekte. Bakalım dördüncü çeyrekte de takip edeceğiz. Bir diğer grafiği de rica edelim. dördüncü çeyreğe dair beklentilerde yedi nokta üçlük bir büyüme bekleniliyor. Aslında son dönemlerin en yüksek büyümesi, en son biz bu rakamı iki bin on sekiz yılının ikinci çeyreğinde e, takip etmiştik. Yani yedi nokta dörtler hatta iki bin on sekizin en yüksek rakamlarına işaret edebilir. Bunun yanında iki bin yirmi büyüme beklentisi iki nokta üç, iki bin yirmi birde de dört nokta beş olarak revize edildi. Şimdi biz takip edeceğiz. Burada mesela anketin detaylarına baktığımda e, anket içerisinde en yüksek tahmin yüzde iki buçuk iki bin yirmi yılı için, e, en düşük tahmin yüzde bir nokta üç olarak açıklanmıştı.
Hı hı.
E, çeyreksel bazda da ortalama yedi nokta üç olurken sekiz nokta üç ile üç buçuk arasında çeyreksel büyüme tahminleri ön plana çıkıyor.
Peki o zaman enflasyon rakamlarına da bir bakalım.
Tabii.
Önümüzdeki hafta yine e, enflasyon rakamlarını da alacağız.
Hı hı.
Orada beklentiler nasıl?
Ee, şimdi çarşamba günü de enflasyonu takip edeceğiz. Yani aslında önümüzdeki hafta oldukça yoğun ve önemli makro dataları izleyeceğimiz bir dönem.
Hı hı.
Beklentilerde medyan aylık bazda yüzde sıfır nokta sekizlik artış. Bununla birlikte yıllıkta enflasyonların, enflasyonun yüzde on beş nokta elliye yükselmesi tahmin ediliyor.
Hı hı.
En düşük aylık yüzde sıfır nokta beşlik artış. Bunun, bunu yıllığa e, vurursak yüzde on beş nokta onluk bir artışı işaret etmesi. En yüksekte ise aylıkta yüzde bir nokta yetmiş bir, yıllıkta on altı elliye işaret etmesi tahmin ediliyor. iki bin yirmi bir yılının enflasyon tahminleri ise yüzde on bir nokta ikiye geri çekilmesi, inmesi tahminler arasında.
Hı hı.
Burada bizim izleyeceğimiz en önemli
Beklentiler de çok değişken değil mi? Yani sıfır nokta beş diyen de var. Yani en yüksekte bir nokta yetmiş bir diyen de var.
aylıklarda bir nokta yedi de var. E çünkü mesela birkaç tane gösterge var. Hep burada son bir iki haftadır altını çizdiğimiz önemli başlıklardan biri neydi Gözde? Ee, emtia grubundaki fiyat artışları.
Hı hı.
Ee, bu emtia grubundaki fiyat artışları aslında biz şu an burada TÜFE'ye bahsediyoruz ama TÜFE'nin de üfe'ye, e, üfe'nin de TÜFE'ye geçişkenliğini de izleyeceğimiz dönemler de olabilir.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Mesela üfe'ye bakıyorum. üfe yüzde yirmi altı nokta on altı, yani üretici fiyat endeksinin yıllık artışı yüzde yirmi altı iken e, TÜFE tarafında şu an daha on dört nokta doksan yedideyiz. Bu taraftaki makas tekrardan açılmış durumda. Yani üretici maliyetlerinin tekrardan artmış olması e, nihai son tüketicilerin ürünlerinin fiyatlarında artışa neden olabilir mi? Bu tarafı izleyeceğiz.
Hı hı. Küresel tarafta emtia fiyatlarının artışı hep konuştuğumuz değil mi? Sen hemen hemen her gün saat on beş otuzda zaten bununla ilgili e, Cumhur'la da bağlantı yapıyorsunuz.
Kesinlikle. Hı hı. Yani
Her gün ayrı bir emtianın artış gösterdiğini Rekor değil mi?
rekor Diyebiliriz. Yani işte dokuz yılın, sekiz yılın,
Bakırıdır, petrolün geldiği seviyeler vesaire derken hani uzunca bir süredir.
mesela petrol bu ay yüzde yirmi. Ee, en önemli girdi maliyetlerinden biri.
Tabii.
Doğalgaz takip ettik, işte Teksas'taki her ne kadar e, kısa vadeli olsa da genel manada fiyatlara şu anlık çok fazla yansımadığını da hatırlatalım.
Evet.
Mesela doğalgaz tarafı çok etkilemiyor.
Hı hı.
Biz sadece BOTAŞ'ın iki tane yüzde birlik zamlarını izlemiştik. Bu doğalgaz fiyatlarına nazaran çoktan minimal bir tablo. Bunun yanında işte Brent yüzde yirmi dedik. Bakır gibi bazı metal fiyatlarında artışlar varken tarım ürünlerinde de ciddi bir şekilde yükselişler takip ediyoruz fiyatlarında. Mesela F A O'dan da gelen rakamlarda en sonki Ocak, dört Ocak'ta gelmişti yanlış hatırlamıyorsam tarihini.
Hı hı. Sanıyorum evet.
Orada da mesela altı, beş altı yılın en yüksek seviyesindeydi. on bir aydır yükselen E, gıda fiyatları, gıda e, maddeleriyle karşı karşıyaydık.
Hı hı.
Büyük ihtimal muhtemeldir. O da dört Şubat'ta gelecek.
Evet.
dört Şubat'ta gelecek rakamda da e, gıda fiyatlarındaki artışın sürmesi bekleniliyor.
Sürmesi bekleniyor değil mi?
E, kuraklık buradaki en önemli başlıklardan biri. Bir diğer tabloyu da
Evet. Enflasyon tarafında gıdanın da sepetteki ağırlığı artırılınca haliyle yüzde yirmi beşe hatta üzerine çıkarıldı.
e, tabii neredeyse yüzde otuzlara yakın bir e, gıdanın da ağırlığı burada yer almakta.
Hı hı.
Şimdi burada ekonomistler TÜFE'de aylık sıfır nokta sekizlik bir artış bekliyor dedik.
Hı hı.
Ocak'ta aylık rakam e, burada iki bin yirmi bir yılında yüzde bir nokta altmış sekizdi. Dikkat edersen Gözde, Şubat, Mart, Nisan burada aylıklarda çok düşük rakamlar. Neye istinaden söylüyorum bunu? Mesela sıfır nokta otuz beşmiş iki bin yirmi Şubat'ta, şu an sıfır nokta seksen bekleniliyor. Yani biz burada baz etkisini de takip edebiliriz. Baz etkisi dolayısıyla da yıllıklarda enflasyonun da yukarı yönlü seyirin sürmesi bekleniliyor.
Hı hı. Evet.
Mart, Nisan aylarında, Mayıs'tan sonra işte hep bahsediliyor ya, Mayıs'tan sonra enflasyonda aşağı yönlü bir ivmelenme bekleniliyor. Burada da Mayıs'ta yüzde bir nokta otuz altı idi. Ee, yaz mevsimsellik etkisiyle de burada aşağı yönlü enflasyonda bir seyir tahmin edilmekte. Bunlar niçin önemli? Çünkü buradaki seyirler bizim e, politika faizinde de nasıl adım atacağımızı, bu da T L'nin geleceğini, T L'nin geleceği de bu bir sarmal gibi, işte T L değer kaybederse tekrardan enflasyonla karşı karşıya kalır mıyız gibi gibi soru işaretlerini akabinde getiriyor.
Belirleyici olacak tabii. Evet. Teşekkür ediyorum Kutay aktardıkların için. Noktalıyoruz burada efendim. Yarın yine aynı saatte buradayız.